Hepinize merhaba, ben Jelbilik. Bugün size zırhlarınızı çoğaltacak bir bug göstereceğim. Ama sadece bu bug Bedrock'ta çalışıyor galiba. Hadi göstereyim size. İlk başta bütün dikenler basıyorsunuz bütün zırhınıza. Şöyle basalım. Evet, bastık. Şimdi şöyle bir yer kuruyoruz. Üstümüze giyelim. Ama dikenler 3 basılı olması lazım. Şimdi Survival'a geçelim. Evet ve anında hasar 2 okumuz olması lazım. Şimdi bakalım. Buraya en az 20 tane ok atmamız lazım. Belki bu survival oynayanlar için işe yarayabilir ama tabi anında hasar oklarını yapmanız lazım. Bunun nasıl yapıldığını ben de bilmiyorum. 20 tane olsun bakalım. Ve zırhlarımız gerçekten çok fazla çoğalacak. Bu bug'la kendimizi bir 20-30 kere öldürmüş oluyoruz ve kat kat zırh geliyor. Bakalım. Evet, 20 kere olmuş. 20 tane ok olmuş. Şimdi altına geçelim. Şimdi biraz oyun donabilir. Evet, oyun dondu. Ve yanda göreceğiniz üzere beni bayağı bir kere öldürdü. Evet, görüyorsunuz. Ve bakalım. Bu bug'a yalan diyenler olabilir. Kendileri deneyebilirler. Ben Bedrock'ta oynuyorum. Yani deneyebilirsiniz. Gerçek. Şuna baksanıza. Bir 20 set olmuş mudur acaba burada? Bayağı var yani. İşte böyle bir bug. Abone olmayı unutmayın. Bye.
Amogus.